Şimdi bir kritik cinayet daha var arkadaşlar. Çağlar Temel cinayeti. Şimdi bunu ben size göstereyim. Çağlar Temel gördüğünüz kişi Alaaddin Çakıcı'nın koruması altında Alaaddin Çakıcı tarafından Devlet Bahçeli'nin makamına kadar götürülen kişi. Çağlar Temel de geçtiğimiz yıl içerisinde vuruldu ve kendisinin kozmetik firması olduğu için bu cinayet kozmetikçi cinayeti olarak bilinir. Ve bu cinayet de Hollanda'da yaşayan, yaşayan ünlü bir isim tarafından Uğurcan Gündoğmuş'a verildi. Uğurcan Gündoğmuş da bunu Dalton Şabo'ya e, yani Sinan Memi'ye pasladı ve sonrasında da e, Alaaddin Çakıcı'nın koruması altındaki Çağlar Temel İstanbul'da öldürüldü. Şimdi bakın bu yeni nesil mafya grupları gördüğünüz gibi yeraltı dünyasının en efsane ismi değil mi? Alaaddin Çakıcı. seksenler, doksanlar filan iki binler Alaaddin Çakıcı. Alaaddin Çakıcı'nın koruması altında hiç umursamıyorlar. Hiç umurlarında değil. Tak vurdular, indirdiler. Gördüğünüz gibi. Ve bu Çağlar Temel cinayetinden sonra e, Sinan Memi yani Dalton Şabo Polonya'da yakalandı. Polonya'da yakalandıktan sonra müebbetlik oldu biliyorsunuz. Daha önce başka cinayetlerde işlediği için zaten müebbetlik. Pek çok cinayeti de üzerine alarak Uğurcan Gündoğmuş'un işlediği pek çok cinayeti ya da işlettirdiği pek çok cinayeti de Dalton Şabo üzerine alarak Uğurcan Gündoğmuş'u rahatlattı. Kendisine cezaevinde iyi bakılacaktır, çoluğuna çocuğuna bakılacaktır. Bu işler böyle oluyor. Zaten müebbetlik adam. iki üç müebbet alsa ne olacak? Bu şekilde olaylar ilerliyordu.